Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Online sipariş alan işletmeleri komisyon ödemekten kurtaran Aslan Kayardı ile birlikte işletmeleri gezmeye devam ediyoruz. ProWeb Design bünyesinde yazılımı yapılan online sipariş sistemini kullanan bazı işletme sahiplerine mikrofonumuzu uzattık ve sistemin faydalarını sorduk.
Bir buçuk yıldır burayı işletiyorsunuz. Sanırım bir süredir de Just Eat denilen sistemle çalışıyorsunuz.
Evet, yaklaşık altı yedi aydır Just Eat'le çalışıyorum ama şimdi onu tercih etmiyorum. Aslan Bey'in sistemini daha iyi görüyorum. Daha uygun, daha ekonomik, daha faydalı görüyorum. Onun için Just Eat'i bırakıp Aslan Bey'in sisteminde devam etmek istiyoruz.
Evet, Just Eat'e sanırım bir süredir komisyon da ödüyorsunuz, değil mi?
Evet, yüzde on dört artı V A T alıyor. Bu demektir yüzde on sekiz, yüzde yirmiye geliyor. Ama Aslan Bey daha çok çok uygun buna göre. Ee, onun için Aslan Bey'i tercih ettik.
Zaten sanırım bu sistemi kullandığınızda komisyon ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Asıl avantajı bu.
Evet, evet. Aslan Bey komisyon almıyor. Günde doksan dokuz penny, yani bir lira charge ediyor günlük. Bu haftada eder yedi lira ama Just Eat'e gelince en az haftada bir vecizden fazla alıyor diyebilirim.
Aslında siz burada çalışan oluyorsunuz ama kazanan o taraf mı oluyor?
Just Eat ortaktır, evet, kazanan odur. Onun için kimse Just Eat'i tercih etmesin. Aslan Bey sistemi çok çok güzel.
sekiz ay önce dedi biz bu sistemi kurduk. sekiz aydır kullanıyorsunuz. Biraz da sizden dinleyelim isterseniz.
Şimdi bu sistemi kullandı kullanalı e, siparişlerimiz daha çok artmaya başladı. Müşteriye daha çok kolaylıkla ulaşmaya başladık. Çünkü bizi aradıklarında sistemde bütün detaylarını güvenli şekilde kaydedip bir dahaki sefere order verdiklerinde sıkıntı çekmiyoruz. Ev adresi ve telefon numarası, e-mail adresi olsun bütün detayları bulunmaktadır ve biz elimizden gelen hizmeti vermeye çalışıyoruz ve elimizden geldiği kadar da günlük taze yapıyoruz. Kebap çeşitlerimiz olsun, Akdeniz mutfağı olsun, tava yemeklerimiz olsun, balık çeşitlerimiz. Yani bunlar her şeyi bütün bu e, e, sistemde bulabilirsiniz. Ve bütün insanları davet ediyorum, yani bir baksınlar, görsünler.
üç yıldır burayı işletiyorsunuz. üç yıldır da ProWeb Design'ın e, size kurmuş olduğu sistemi kullanıyorsunuz. Dediniz ki yoğun bir, e, güzel bir talep var. Arkada da zaten kalabalığı görüyoruz. E, bugün çarşamba olmasına rağmen saat daha henüz beş buçuk falan, bayağı yoğunluk giderek artacak herhalde.
Evet, öyle oluyor. Biz e, burayı açtığımızdan beri çok büyük bir ilgi görüyoruz ve şu anda duyduğunuz gibi makinenin sesleri arkada devamlı ötüyor. Yani gerçekten yani halk bizden bazı şeyleri talep ediyor. Biz de artık hani bu Just Eat olsun, bilmem şu gibi yabancı firmalar olsun, onların yerine kendi insanlarımızı kurduğu gibi ProWeb Design gibi şeyleri takip ederek kendi insanlarımızla çalışmayı tercih ediyoruz, evet.
Şimdi niye tercih ediyorsunuz onu sormak istiyorum. Diğer firmalar komisyon alıyor bir kere, değil mi?
Tabii ki ne yani şimdi, şimdi en ufak Just Eat'i düşünelim. Yüzdeli çalışıyor. Yani bizim gibi gerçekten böyle yoğun bir yerlerde de onu düşündüğünüz zaman Just Eat bizim tekinimizin neredeyse yarısını götürüyor yani. Küçük şey değil yani, çok büyük şeyler alıyor insanlardan. Hani biz de o yüzden bu türlü ProWeb Design gibi şirketleri daha çok tercih ediyoruz o yüzden.
Komisyon ödemiyorsunuz. Komisyon ödemediğiniz için ödeseniz mesela ne kadar haftada ya da ayda ödeme yaparsınız aşağı yukarı?
Ya onu söylemeyeyim ama çok yüksek olur gerçekten. Gerçekten çok yüksek olur.
Peki ProWeb Design sisteminden biraz bahsedelim. Ne, nasıl yardımcı oluyor size? Neler yapıyor?
Ne yapmıyor ki ne? Ne söyleyeyim yani? Şu anda beş adamın yerine geçiyor. İnternetten order alıyor, telefondan order alıyor. Buraya gelen müşteri de collection'dan order alıyor. Hani yapmadığı hiçbir şey yok. Her şeyi yapıyor yani, beş adamın yerinde çalışıyor şu anda. Kaliteli iş yapmışlar. Güzel sistem kurulmuş. İyi çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Diğer farklı işletmelere tavsiye eder misiniz? Özellikle Londra dışında birçok, değil mi, sizin gibi işletmeler var yoğun olan.
Ya neden tavsiye etmeyeyim ki? İnsanlar yani gidip Just Eat'tir, Uber'dır, şudur budur gibi yerlere yani her yaptığı şeyden yüzde vermesinin bir anlamı yok ki yani. Bunu kuruyorsun sistemi, bir sefer ödüyorsun. Ondan sonra ömür boyunca senin bozulduğu zaman sahip çıkıyor. İhtiyacın olduğu zaman gelip tamir ediyor yani. Gerçekten herkesin de ProWeb Design'ı denemesini tavsiye ederim. Hayırlı günler dilerim.
Biz bu gibi sistemleri İngiltere'nin her noktasına kuruyoruz. Restoran, kafe, takeaway işletmeleri bu konu hakkında bilgi edinmek istiyorlarsa bizi sıfır iki sıfır sekiz sekiz yüz beş doksan doksan altı numaralı telefondan ulaşabilir veya Londra'da Edmonton'da bulunan ofisimizi ziyaret edebilirler. Detaylı bilgi ve kendilerine ne gibi fayda sağlayacağını anlatabiliriz.